Deprem sürecinde Hatay Kırıkhan'daydım. Ailemle birlikte göçük altında kaldık. Babamı kaybettim. Depremde çadır satan, huzur hakları gibi sebeplerle Kızılay Genel Müdürü ve Kızılay çok fazla gündeme geldi. Bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
Hukukun siyasallaştığı, yargı bağımsızlığına gölge düştüğü yönünde birçok eleştiri ve iddia var. Sizin bu konu hakkında görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum.
Hüdapar geçmişinde bir terör örgütüyle anılıyor. HDP ve PKK bağını Millet İttifakı'nı eleştiriyorsunuz. AK Parti ve Hüdapar işbirliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Muhalefetin tek adam rejimi diye eleştirdiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum.
Sınırsız ve kontrolsüz şekilde artan kira fiyatları hakkında düşünceniz neler?
Gençleri ikna etmekte zorluk çektiğinizi düşünüyor musunuz?
Seçim süreci boyunca tüm